Merhabalar, herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine karşınızdayım bu sabah. Bakalım bugün günün mesajında sizlere neler var? Hep birlikte bakacağız. Bu arada arkadaşlar, Dolunay'ın süreci nasıl gidiyor? Biliyorsunuz ki dün başladı. Bugün var mı bir farklılık? Acaba değişik yaşadığınız durumlar, değişik hissettiğiniz şeyler nasıl gidiyor? Yorumlara bırakırsanız birlikte değerlendirebiliriz bunu. Ben hemen başlayayım kartlarımı seçmeye. Dolunay ne tür etkiler yaratıyor? Bazılarınızda gergin misiniz? Baş ağrısı var mı? Sinirli misiniz? Yoksa çok mu böyle heyecanlısınız, mutlusunuz? Merak ediyorum gelişmeleri. Benimle paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Ben çok aşırı <laughs> aşırı Dolunay bende çok aşırı bir aktiflik yarattı. Çok fazla bir enerji yarattı sanki. Zaten çok fazla <laughs> enerjiliydim. Daha da katlandı bu üzerine. <laughs> Tam böyle bir hiç de yerimde duramıyorum gibi bir durum söz konusu benim için. Ne güzel. <laughs> Hadi bakalım seçelim bugün ne varmış mesajlarda. Bu süreçte sakin kalmaya çalışalım arkadaşlar. Dolunay çünkü etkilediği alanlarda biraz sıkıntılar yaratabilir. O yüzden biz de fevri çıkışlarımızdan kaçınmamız gereken bir zaman. Siz de dikkat edin, olur mu? Çok fazla böyle tepki vermeyin bazı durumlara. Sessiz kalmaya özen gösterin özellikle. Bakalım. Aşk kartlarımızı da seçelim. Sonra bakalım bugün ne varmış size. Mesajlarınızı alıyorum. Dünkü yayınladığım açılımda çok güzel mesajlarınız var. Çok teşekkür ediyorum. Çok beğenmişsiniz sizin için yaptığım yenilikleri. Çok beğendiğinizi dile getirmişsiniz. Ben de çok mutlu oldum bunun için. Çünkü sizler için hep daha farklı ve değişik neler yapabilirim diye düşünüyorum ve uğraşıyorum. Ve bu uğraşımın karşılığında böyle güzel mesajlar almak çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yeniliklere devam edeceğim sizler için. Evet, şimdi diğer kartlarımdan da seçmek istiyorum sizi mesajlarınız olarak. Bu kalpçiklerden seçmek istiyorum. Küçük kalpçiklerden. Bunlar da renklileri arkadaşlar. Diğerinin. Bakalım. Evet. Tamamdır. Herkes arabasını seçtiyse başlayalım bakalım yorumlara. Bugün sizi neler bekliyormuş. Ben de bugün pembeyi seçmek istiyorum arkadaşlar. Bugün pembeyi seçeyim bakayım. Bana ne mesajlar varmış bugün için. Mavi arabayı seçenler. Hadi bakalım sizler için bugün ne mesaj var, hep birlikte görelim. Evet. Oo, çok güzel. Evet. Mavi arabayı seçenler. Aklınızdaki kişi 22 geldi. Bu kartın anlamını biliyorsunuz değil mi? İkiz alev çift ruh kartıdır bu. Çok mutlu bir birliktelik sizin olabilir diyor. Bakın çok güzel bir karttır. Vallahi sabah sabah çok iyi geldi bu. Direkt mavi desteği, mavi arabayı seçenler ikiz alev çift ruhunuzla karşılaşmış olabilirsiniz ve aklınızdaki kişinin o olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten böyle bir durum söz konusuysa o sizin ikiz alev çift ruhunuzmuş, diğer yarınızmış. Güzel gelişmeler olabilir dedi. Eğer aranız açıksa kavuşmalar ve ayrılıklar çok olur çünkü böyle kadersel bağ olanlarda. Eğer aranız açıksa düzelme ihtimali var. İleride güzel şeyler sizi bekliyor mesajı verdi. Bakın problem yaşıyorsanız eğer tüy kartıyla ferahlama, rahatlık, başarıya giden yol dedi. Bakın ayrılıklar falan yaşayanlar varsa düzelmeye gideceğinden bahsetti bu sabah. Size olan mesajı mavi arabanın güzel gelişmeler geliyor dedi sizler için. Belki bir dolunay sürecinde güzel şeyler yaşayabilirsiniz mavi araba. İnşallah. Hadi bakalım. Melek mesajınız Tanrı kutusu dedi. <clears throat> Bırakmanın ve ilahinin sana ve yardım etmesine olanak vermenin yolu olarak üzüntüleri, kaygıları veya arzuları Tanrı kutusu denen özel bir kabın içine koyacağım bir kağıda yaz dedi. Bakın Tanrı kutusuna bırakmasını istediler. Sizin üzüntüleriniz, dertlerinizi, kederlerinizi bırakmanız gerekiyor dediler.
Ve bunu yaptığınız zaman sizin önünüz açılabilirmiş arkadaşlar. Geçmişe takılı kalıyorsanız, bırakma enerjisine geçemiyorsanız, hala bağımlılık çalıştırıyorsanız aklınızdaki kişiye muhtemelen bunu yaşayanlar lütfen onu hemen bırakma enerjisine ve özgüvene, özdeğere geçmeye çalışın. Önünüz nasıl açılacak göreceksiniz. Meleklerinizin mesajı bugün oymuş size. Ve sonrasında dedi ki aşk mesajınızda bunları başardığın zaman evet sen bunları başardın. Böyle yaptın. Özgüvene, özdeğere de geldin. Koşulsuz sevgiye de geldin. Sen artık evren tarafından hediyeyi hak ettin deniliyor size ve nişanlanma geliyor. Bakın boyut atlama, ikiz alev çift ruhunuzla nişanlanma söz konusu dedi. Ama biraz mücadele gerekiyor dedi bunun için. Hemen kolay olmaz bu dedi. Bazılarınıza teklifler gelebilir arkadaşlar. Eğer ki bu duruma geçmiş olanlarınız varsa teklifleri bekleyebilirsiniz. Eğer bırakma enerjisini başarabildiyseniz teklifleri bekleyin. Bakalım küçük mesajınız ne oldu sizin? Hiçbir zaman yalnız değilsin çünkü ben varım dedi aklınızdaki kişi size. Çok güzel bir cevaptı bu. Evet mavi araba hepinizin ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin. Güzeldi. Sarı arabayı seçenler sizin bugünkü mesajınız neymiş bakalım? Oo. <laughs> Evet. Şimdi sarı arabayı seçenler bir durumla ilgili burada size ikinci bir şans verileceğinden bahsediyor. Size ikinci bir şans gelecek. Her neyse bu konu, ikili ilişkileriniz olur, ne bileyim, evliliğiniz olur veya işiniz olur, işte sizi bunaltan, aklınızı kurcalayan her neyse ikinci bir şansa hazır ol dedi. Ama ben şöyle baktığım zaman burada bunu ikili ilişkilerde alıyorum arkadaşlar. Ayrı olduğunuz biriyle bir şans daha karşınıza çıkma ihtimali var dedi kartınız. Ve bakın güneş doğuyor. Çok problemler yaşamış olabilirsiniz veya çok üzülüyor olabilirsiniz. Bu durumla ilgili belki çok kırgınsınız, işte dargınsınız, çok incildiniz ama onunla ilgili artık bütün üzüntüler geride kalıyor ve hayatınıza güneş doğuyor dedi. Dilekleriniz kabul oluyor sizin dedi. Sarı araba. Melek mesajınız da üçüncü göz çakrası geldi. Sevgi enerjini bütün biçimleri içinde örneğin melekler, aura ve öngörüler olarak görmek senin için güvenli dedi. Üçüncü çakranız geldi. Hissiyatınız çok kuvvetli olabilir. Üçüncü gözünüz açık olabilir, aktif olabilir. Eğer ki böyle bir durum söz konusuysa, algılamanız çok açıksa bazı şeyleri görme şansınız olabilir dedi. Ama bir Bir diğer versiyonu da üçüncü göz çakralar bazılarınızda tıkalı olma ihtimali var. Siz belki de bir şeyleri görme şansınız var ama üçüncü gözü verdi. Bunu temizlemeye gidin, dengelemeye gidin. Eğer problem varsa, tıkanıklık varsa uyarısı verdi bize bugün melek mesajımız. Evet, aşk kartı ayrılık dedi. Bu ayrılık hayrına olacak dedi. Sana yaşam dersi verecek. Bakın eğer ki ayrılık, muhtemelen ayrısınız. Bu ayrılığın sebebi neden ayrıldığınıza dair bu gerekiyormuş. Bunu yaşamanız gerekiyormuş ve bundan ders almalısınız diyor. Sizin hayrınıza olacak, size bir yaşam dersi vermek içindi bu ayrılık. Bakın burada ikinci bir şans verdi zaten bu durumla ilgili. Ve bu ayrılığı geçirmeniz gereken bir süreçmiş. O yüzden bunu kabullenişe geçin. Neden diye sorgulamayın. Olur mu sarı araba? Küçük mesajınıza bakalım. Hop, gelmedi. Beni tüm sıcaklığınla karşılamanı seviyorum dedi. Küçük mesaj harika. <laughs> Sarı araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Hadi bakalım pembe araba. Pembe araba. Bana da gelsin bakın. Pembeyi seçenlere nasıl bir mesaj varmış? Bakalım bu sabah. Bu bana da gelsin. Ben de merak ediyorum. <laughs> Periler geldi arkada. Oh, oh, kötü çıktı bu şimdi böyle. Olmadı bu böyle. Olmadı. Arkadaşlar valla etrafınızda mı? İlişkilerinizde mi? Hayatınızda mı? Bir negatif enerji yükleyen birinden bahsetti. Size negatif enerji yansıtan biri, bir bu üçüncü kişi de olabilir ama illaki de üçlü ilişkiler olacak veya aldatma söz konusu olmayabilir. Bu yakın çevrenizden, arkadaş çevrenizden, dostunuz, aileden bile olma ihtimali var. Siz kendinize göre size zarar veren kişiyi az çok tahmin ediyorsunuzdur zaten. Size fesatlık çeken, gözü götürmeyen, kıskançlık çalıştıran birisi söz konusu. Bunlardan temizlemeye gidin arkadaşlar. Kendinize meditasyonlar yapın. Bir şekilde auranızı temizleyin. Olumsuz negatifliklerden temizlemeye gidin. Ama bakın diyor ki güne bakan kartıyla hayranlık, tutkulu aşk size geliyor diyor. Her ne kadar bunlar size engel olmaya çalışsa da o aşk sizi bulacak diyor. Engel olamazlar diyor. Eğer ki ikili ilişkilerinizde böyle bir durum söz konusuysa, araya giren birileri varsa müdahale eden, onları artık devre dışı kalacağından ve siz yine de o aşkı yaşayabileceksiniz. Kimse engel olamayacak mesajı verdi pembe arabaya.
Melek mesajı periler oldu. Perilerle güçlü bir bağın var ve yaşam amacın Doğa Ana'ya yardım etmeyi içeriyor dedi. Evet, perilerle bir <laughs> güçlü bağınız var dedi. Bu kesinlikle bana geldi. Evet, bir güçlü bağım var aslında evrenle. Sizlere de evet Doğa Ana'ya yardım etmek diyor. Sizlere yardım ediyorum. Çünkü ben bir ışık işçisiyim. Bu yolda ilerliyorum. Sizler için en iyisini yapmaya çalışıyorum. Ve evet, periler biraz beni anlatıyor bu durumda. Belki sizlerin de hissiyatı çok kuvvetli olabilir benim gibi. Belki yakın çevrelerinize yardımcı olabiliyorsunuz bazı konularda. Hissiyatınız kuvvetli olabilir. Aşk mesajı ne dedi? Kişisel koruyucu meleğinden yardım al dedi. Bakın, koruyucu melekleriniz sizinle olduğundan bahsetti. Biraz böyle bu aslında bu pembe arabayı seçenlerde spiritüel bir durum söz konusu hissettiğim kadarıyla. Birçoğu bu yolda olabilir veya bunlarla ilgileniyor olabilir. İlgisini çok çekiyor olabilir. Evet mi? Koruyucu meleğinizden yardım isteyin dedi. Eğer baş edemediğiniz, aşamadığınız durumlar, konular söz konusuysa bununla ilgili koruyucu meleğinizden yardım alabilirsiniz, talep edebilirsiniz dedi. Onlar sizin yanınızda her zaman diye bir mesaj geldi oradan da. Bakalım küçük mesajımız ne dedi? Hayatıma bambaşka renkler getirdin dedi. <laughs> Bakın, hayatını gökkuşağına çevirmişsiniz aklınızdaki kişinin. <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok güzel ve çok doğru bir kart geldi. Hayatıma renk getirdin. Hayatıma bambaşka bir renk getirdin diyor arkadaşlar. Gökkuşağını çevirmişsiniz. <laughs> Evet. Pembe araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Bugünkü mesajlarım buydu. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu ve mucizelerle dolu bir gün diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.